Hepinize merhaba arkadaşlar. Shinigami T R ekranlarına hoş geldiniz. Sonunda Resident Evil iki ve üç remake'leri edinmeyi başardım. Yani son yeni yıla girmeden önceki indirimlerle aldım. Şimdi peş peşe Resident Evil iki ve üç serilerini bitireceğiz. İnşallah bitirebilirsek. Sözü daha fazla uzatmadan ben yavaştan oyuna geçeyim. Oyunu sadece açtım, ayarlarını yaptım. Daha hiç ben de kendim oynamadım. Niye continue diyor bilmiyorum ama. Ee, ben Leon olarak oynayacağım. Klasik. Ben Leon'cuyum. Standartta başlayalım. Bakalım başımıza neler gelecek.
Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes.
Oh, I believe you, buddy. I believe you. <laughs> Just tell us the story. Tell us the story.
<laughs> Bu ne lan?
Well, it was last Friday night, I was walking home from the bar.
Hamburger. Bir an hamburgeri zombi kafası sandım ha.
This woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I, I figured she was drunk.
<laughs> Whoa, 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 whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have?
No, man, I, I barely had a buzz on.
Oh, come on.
Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. You had to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting.
Yeah.
She looked like a corpse. Like a walking corpse, man.
Sounds like my wife.
I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night.
All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right?
Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, it'll sink their teeth into you. I saw it attack somebody.
Oh, come on. Just getting good. I need some sleep. Oh, shit!
Oo, bu arada böyle bir araç bir insana bu şekilde çarpsa zaten o kişi direkt hani yok olur.
No. No.
Dayımın oğlu ez geç ez geç. Kimse yok, tanık yok, şahit yok. At kadını yolun kenarına bas geç.
What do I do? What am I gonna do?
Uh-oh. <clears throat> Kadın zombi oldu. Ee, bu arada bu oyunda Leon daha yeni polis olmuş. Daha çaylak bir, e, kişi. Ve Raccoon City'ye daha yeni geliyor. O daha ilk geldiğinde bu olaylar oluyor. Kısacası, e, onun hikayesi böyle.
Zaten Resident Evil altıyı oynadık. yediyi gerçi daha videosunu yüklemedim. yediyi de bir ara video olarak sıfırdan başlayıp bir oynayacağım. sekizi bitirdik aynı şekilde.
No one's around? That's weird.
Oo, burada da bir şeyler dönmüş. Bakın yerde bayağı bildiğiniz full kan izleri var. Heh, oyun sonunda kontrolü bize verdi. Bu arada biz polis memuruyuz. Her daim yanımızda silah olması lazım. Çek silahını git be Leon.
Hello? Anybody there? Hmm. Something's not right.
Elektrikler de yok ve oyun shift'i açtı bizim için. Oyun diyor ki koş kardeş koş.
You all right?
Ha, bu polis memuru bunu ısırmış.
Don't move. I'll be back for you.
Yok, polis memuru değil. Bu mağaza çalışanı, biri bunu ısırmış.
Stop moving.
Officer, you need help?
Stay back, sir. I got this.
Bizim yüzümüzden bu herifi ısıracak şimdi zombi. Oo, kopardı. Of. Adamı emdi bildiğin ya. Şuraya bak.
Freeze! I'll shoot! Shit.
Bu nasıl bir şey lan? Zombi bildiğin ölmüyor hani. Ama zombisin de kafaya o kadar mermi yiyorsun be abicim. Sıfırdan hani böyle bir.
No way. This can't be.
Koş Leon koş. This can't be falan deme hiç, koş.
Hey, what are you doing?
Haydi, kapıyı üstümüze kilitlemişler.
O bu da dönüşüyor. Lan hayır. Aa, fena yakaladı bu arada. Oyun bayağı iyi. Gerçekçiliğe baksanıza, adamın diş izleri kaldı hala. Çık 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 çık. Arkanda çık.
Get down!
Onu bunu geç. Bizim arkamızda zaten gırla zombi dolu.
You all right?
Yeah, I think so. Thanks.
You can thank me later, when we're safe.
Holy shit.
Oo, bu ne böyle, bu kadar zombi nereden geldi buraya? Lan binin arabaya gidin. Daha zombiler üstünüze koşana kadar bekliyorsunuz.
Come on! Get in! Hold on.
What the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy. You are?
Leon Kennedy.
Claire. Claire Redfield.
Live around here?
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
Welcome to Raccoon City. Ve huzurlarınızda Resident Evil iki Remake.
Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need.
Oh my God, this is so unreal.
Police station's not much farther. They'll know something.
Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors?
No, they're survivors. It's a big city. There has to be. Looks like we're walking from here.
Evet, yollar kapanmış. E, madem öyle inseniz hemen ya. Oo. Afiyet bal şeker olsun.
More like running.
Yeah, good call.
Leon, we gotta back up!
Arkamızdan da tır geliyor.
What the?
Yo, tanker, bu şey tankeri, mazot tankerlerinden.
Holy shit. There, get out. Get out now! Hold on!
Adam tankerle bizi o kadar epik çarptı ki helal olsun diyesim geldi.
Whoa! Oh no.
Üf. Yanıyorsun Leon abi, yanıyorsun.
Claire! Claire, you okay?
Yeah! I'm alright! How about you?
Uh-oh, zombi amcalar geliyor.
Can't stay here, it's not safe.
Go on ahead! I'll meet you at the station!
I'll be there.
Nereden gideceğim? Her tarafta yanan, aa, orada ısıran zombiler.
This is out of control.
Evet, durmak yok. Şu ara sokağa gidiyoruz herhalde. Zombi abiler siz takılın.
Shit.
Ben böyle iyiyim.
It's everybody. They've all turned.
<sighs> There it is.
Sadece altı mermim var.
The station.
Aha, police station'a yaklaştım herhalde. Şu karşısı olsa gerek. Her yer zombi. Aha, police station'ı buldum. Abicim afiyet olsun. Ben sizin yemeğinizi bölmeyeyim. Siz devam edin. Ben gidiyorum. Zaten iki yerimden ısırıldım. Isırıldığım da belli oluyor. Welcome to the City of the Dead. Başarımı kazandık arkadaşlar. Ölü şehre hoş geldiniz. Diyor oyun kısacası. Bakayım buralarda loot yok. Girelim bari içeri. <clears throat>
Hello? Is anybody here?
Tamam, onu açamayacağız. Keep out dediğine göre dışarıda durmamız lazım ama ben durmayacağım. Böyle ilk save'imizi alalım. R P D. Raccoon Police Department.
There has to be someone here.
Aha, biri var.
Not good.
David, Marvin, you there? I found a way out. It's in here. Send reinforcements. East hallway.
Doğu koridoruna yardım gönderin dedi.
Gotta find that guy.
Bir çıkış yolu bulmuş buradan dediğine göre. Bunun işi bitti zaten. Bu anahtar tek seferlikte. Ee, çakı lazım bana belli ki burayı açabilmem için. Burada bayağı kanlı ayak izleri falan var. Bir saniye şunu bir görelim. Güzel. Orada bir kilitli kapımız var. Burada sembollerimiz var. Bakayım. Burada daha çok sembol var.
Aha, kurşun. Güzel. En azından sıkabileceğim bol bol mermim var diyebiliriz. Evet, bakalım. Kasa mı? Yok, açılmıyor. Şu tarafa da bir bakalım. En kötü orada açılabilir tek yer vardı. Tek kapı. Oradan geçeceğiz. Hı hı. Güzel bir adet herb. Ayak sesleri var bu arada. Aa, bunun şifresini bulmamız lazım. Bu da halen daha kilitli. O zaman geri dönüyoruz. Köşede bir şey yok. Evet, bir alt kata inebiliriz. Belli ki oradan gideceğiz. Başka bir güzergah. Oyun şu an bize belirtmemiş. Hemen gitmeden bir ufak save daha alalım. Ne olur ne olmaz. Aa, sağlık şişesi buldum. Güzel. Üf, burayı kan gölü haline getirmiş bir şeyler. Hadi Leon, hadi. Yürü adamım, yoksa arkadan biri çekecekmiş gibi hissediyorum.
Okay.
Ha, buraya bir fuse box bulmamız lazım.
You got this.
Bakalım bu kapıdan ne çıkacak? İyi, iyi, güzel bir şey çıkmadı. Zombi abimiz muhtemelen birazdan bir ayaklanıp o sen mi geldin Leon abi diyecek. Bakayım. Aa, hayret. Hayır hayır hayır. Slant değil. Heh. Tamam, bu odadan alabileceğim max verimi aldım. Güzel. İki tane de sağlık buldum. Burayı full su haline getiren bu ha. Bak bak bak. Bu kesin kalkacak.
Jesus.
Ya da şu birileri kalkacak, o kesin. Bak, demin bir şey oldu. Şunlardan biri etkileşime girince ben kapıyla ayaklanır gibi oldu. Ben şunu kullanayım da. Nasılsa fazla fazla var şu an elimde. Yok, belli ki bu kapılar açılmayacak. Bir bolt cutter, yani ne denir ona, zincir kesici bir şey bulmadan orası belli ki açılmayacak.
Open up! Hurry! Open up!
Bunların hepsi ayağa kalkacak yalnız.
Open this goddamn door! I'll get you out! Help me! Please! Give me your hand. Help me! I got you. Give me your other hand.
Au! Isırdılar. Adamın toşbiklerini yediler.
Jesus Christ.
Ha, ataydık madem adamı da içeri, kalan da yiyeydiler. Böyle yarım kalmasındansa öyleyse daha iyidir. Aa, üç tane simge çizmişti bakalım.
Lan buradan zombi girecek. Hadi lan gel. Ağzını yüzünü dağıttım. Lan niye senin kafan patlamıyor he? Allah, bunlar canlanmaya başladı. Ha bak, bazısının kafası tek tıkla patlıyor. Şimdi bir an önce buradan çıkmam lazım.
Jesus! They're everywhere! Son of a bitch.
Ha bir dakika, demin o kırılan camı gidip şimdi burada aldığım tahtayla kapatabilirim. Dışarıdan daha çok zombi gelmesin. That will hold them diye bir başarım kazandık. Onları tutar gibi bir şey çevrilebiliyor herhalde. Ya da çevrilir.
Come on.
Hadi Leon, hadi. Lan.
God damn it!
Bunun kafasını patlattım ama ben ya.
Watch out!
Of, işte bu.
You're safe. For now.
Thanks.
Şimdilik güvendesin dedi dayımız.
Marvin Bradley.
Ha, Marvin dediği buymuş.
Leon Kennedy. There was another officer. I, I couldn't... I couldn't...
Here.
Ellerimizde ölen polis abinin Marvin diye söylediği polis buymuş demek ki.
I'm sure you did what you could, Leon.
Does anyone know what started this?
Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful.
Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner.
You're here now, Leon. That's all that matters.
Okay, Lieutenant, I'm ready.
Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot, he thought this secret passageway might do the trick. Hmm.
This is good news. We can get you to a hospital.
No, no, I am not the priority here.
Lieutenant, I'm not just gonna leave you here.
I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I just slow you down. Now, you'll need this.
I can't take him.
Stop. And don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. You take it out, or you run. Got it?
Sen benim yaptığım hatayı yapma.
Yes, sir.
Üniformalı veya değil, o şeylerden görürsen ya kaç ya işini bitir dedi bize. Evet, bir combat knife'ımız da oldu. Bir saniye, o notlarda şuradaki aslanın şeyi vardı herhalde. Heh, evet. Aslan, ok, kuş. Aslan, ok, kuş. Evet. Bir tane madalyonu aldık. Güzel. Boş yer kaplamasın. Takalım direkt onu. Hop. Bir dal güzergah açıldı.
So Elliot was right.
Yeah, but the passage isn't open yet.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.